Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bybit Türkiye'nin yeni etkinliğini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bybit Türkiye gerçekten birbirinden güzel etkinlikler düzenliyor ve bu etkinliklere bir yenisi daha eklendi. Şu anda arkadaşlar 100 dolar değerinde bir yatırım yaptığınızda 40 dolar değerinde bir USDT airdrop kazanıyorsunuz ve bu gerçekten katılmanız gereken bir etkinlik. Çünkü herhangi bir zararınız olmuyor. Toplamda 250 bin dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor arkadaşlar. Katılmak için de hemen kaydol kısmından direkt olarak giriş yapıp 100 dolar değerinde bir yatırım gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve sonrasında arkadaşlar 40 dolarlık ödül dağıtım işlemleri yapılacak. 15 Eylül'e kadar süren bir kayıt işlemi bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar adım 1'de Bybit Türkiye borsasına kayıt olup üye olup bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında hesabınızı doğrulamanız lazım. Yani KYC'li bir hesap olması lazım arkadaşlar. Eğer doğrulama olmayan bir hesapla girerseniz buna hak kazanamıyorsunuz. Üçüncü adımda ise arkadaşlar minimum 100 dolar değerinde bir yatırma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kayıt olduktan sonraki 7 gün içinde ilk yatırım olarak dilediğiniz varlıkta toplamda minimum 100 dolar değerinde bir yatırım gerçekleştiriyorsunuz. Sonraki aşamada ise arkadaşlar 40 dolarlık ödülünüzü alıyorsunuz. Etkinliğe katılan ve görevleri tamamlayan tüm kullanıcılar 40 dolar değerinde bir ödül kazanacak arkadaşlar. Yine adım 3 kısmında ilk yatırma kuralını burada bizlere anlatmış. Yani buradaki minimum gereksinimi karşıladığınızda ödül kazanmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yine Bybit TR'ye ilk yatırma işlemini yaptıktan ilk 7 gün içinde minimum 100 dolarlık bir yatırıma gerçekleştirmeniz gerekiyor ve bunu tek seferde yapmanız lazım. Yani parça parça yapmayın. Eğer yatırım gerçekleştirecekseniz minimum 100 dolar değerinde bir yatırımınızı gerçekleştirin ve 40 dolar değerindeki airdrop'u direkt olarak alın arkadaşlar. Bu çekilebilir bir ödül olacak bu arada. Bunu da belirtelim. Ve arkadaşlar 15 Eylül'e kadar süreniz bulunuyor bu arada. Bunu da sizlere belirtelim. Sadece Bybit Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik bu. Dediğim gibi eğer katılmak istiyorsanız gerekli linkleri video açıklama kısmına ekleyeceğim. Ve tabii ki katılacaksanız KYC doğrulamanızı kesinlikle yapın arkadaşlar. Yani KYC doğrulamanızı yapmazsanız bu ödüle hak kazanamıyorsunuz. Bunu belirtmiş olalım. Genel manada bu etkinlik ile alakalı sizlere anlatabileceğim detaylar bu şekilde. Yine Bybit tarafında güzel etkinlikler oldukça sizlere paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.